Merhabalar. Çok kötü bir anımı anlatacağım. İsterseniz izlemeyin. Şöyle ki umumi tuvalete girdim. Kimse çekmemiş sifonu. Kimse sifonu çekmediği için dedim ki ben taharet musluğunu birazcık açayım. O taharet musluğundan hani çok az böyle sızıntı gibi bile gelen su bu kötü kokuyu alır diye düşündüm ben gittikten sonra. Ondan sonra arkadaşlar ama taharet musluğu da pistir diye düşündüğüm için ayağımla açayım dedim. A- ayağımdaki lastik ayakkabıyla hassas bir şekilde çevirebilirsem taharet musluğunu, o dediğim gibi hani böyle sızıntı gibi su sürekli gelir diye düşündüm. Güya aklım sıra iyilik yapacağım. Neyse ayağımla açtığım zaman öyle bir açıldı ki o taharet musluğu. Karşı tarafa, klozetin karşı tarafına çarpan su yukarı sıçradı. Yukarı sıçrayan su beni tamamen ıslattı. Yani klozetin içinden fırlayan su beni komple ıslattı arkadaşlar. Ve ben aşağıya bakıp hani e, taharet musluğunu <laughs> nasıl kapatacağımı düşünürken böyle ağzımdan içeri girdi ya bir kısım.
Difficult.
<laughs> Klozetten fışkıran su.
Где воду набирай быстро.
<laughs> Görüşmek üzere.
Где воду набирай?